Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Yenişehir çiftliğimiz için bugün mısır tarlasındayız ve silaj yapıyoruz. Gürolcum, şimdi makineyi görüyoruz arkada, kamyonu görüyoruz, yine biçim yapıyorlar. Biz şu an için durdurduk. Makinede böyle bir şeyin var mı? Yani hani biliyorsun işte tek kanallı biçenler var, makine olarak çıktı artık, makine olarak biçenler var. Burada biraz değerlendirebilir miyiz onlara?
Evet, tabii bitkidense bir de bir parçalama boyutu ve tanelerin patlatma özelliği çok önemli silaj olmasıyla alakalı. Arkamızdaki makinamız şiret teknolojisiyle bir mısırı biçiyor ve bu şiret ne demek?
Hı hı.
Bitkiyi istediğimiz uzunlukta ve yapraklarını çizerek parçalıyor. Aynı zamanda da tanelerini çok dikkatli bir şekilde kırıyor. Biz bunların makinenin içerisinde ayarlarıyla oynayarak daha iyi özellikle bir silaj olmasını sağlıyoruz. Bununla alakalı da şu şekilde bir bilgi verebilirim. Kuru maddenin içeriğinin yüksek olması, otuz beş kuru maddede eğer bir mısır silajı yapıyorsak iki nokta bir iki nokta iki ölçüde ve kırıcının da sıfır nokta sıfır beş ayarında olmasını arzu ediyoruz.
Hı hı.
Bizim şu anki makinamızın minimum kırma seviyesi sıfır sıfır beş değil sıfır sıfır yedi.
Hı hı.
Biz o yüzden sıfır sıfır yedi ile devam ediyoruz. Ama daha yeni teknolojili makinalarımızda mısır biçilirken daha nişasta içeriğini, kuru madde içeriğini verebiliyor. sıfır sıfır beşe kadar da düşürülebiliyor.
Dediğim gibi yani şu makine, şu an şu teknoloji bizim işimize yarıyor. Niye? Çünkü zaten kendi laboratuvarlarımız var. Çiftliğe de küçük bir laboratuvar kurduk. <laughs> Zaten birazdan oraya da gideceğiz. Yine çekimlerini yapacağız ama bunu normal bir yetiştirici yapıyor olsa hani o dediğin cihazlar onlar için çok daha fayda sağlayacaktır. İşte ne kadar rutubette, ne kadar nemde, ne kadar proteinli ürün aldığını daha biçerken bilgisi dahilinde olacaktır. Bizim saha ekiplerine de biraz az iş düşer. Sonuçta mısır analizi işi ortadan kalkmış olur onlar tarafında da. Peki ben çok teşekkür ediyorum. Daha fazla arkadaşları da bekletmeyelim. Zaman biliyorsun nakit.
Tabii.
<laughs> Nakliyeciler bekliyor arkada. Şimdi çiftliğe gidiyoruz. Çiftlikte de yine farklı konuları çekiyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.